Esra Erol'da Fatih Aydın'ın Almanya'ya kaçarken yakalandığı ortaya çıktı. Aylardır ölüsü aranıyordu. Canlı bulundu, herkes şok eden görüntüler ortaya çıktı. Fatih Aydın konusunda yaşanan sıcak gelişme herkesi şok etti. Esra Erol konuya ara vermek zorunda kaldı. Çünkü ortaya çıkan gerçek herkesi hayrete düşürdü. Aylardır aranıyordu. Böyle bir ihtimal vardı. Ama anne baba sustuğu için ortada bir cinayet var sanılıyordu. Hatta günlerce dosyayı neden cinayet bürosu ele almıyordu deniliyordu. Çünkü Fatih'in canlı bulunamıyorsa Fatih ölmemişti. Fatih işlediği suçtan dolayı saklanmak zorunda kalmıştı. Fatih'in yurt dışına kaçış sebebi ekran başındakilerin hayrete düşürdü. Oğlunun aniden ortadan kaybolmasından dolayı Esra Erol'un kapısını çalan Rabia Aydın başlarda o da oğlunun kaçtığını tahmin ediyordu. Ama belki annesine ya da babasına ya da arkadaşlarına kızıp şehri terk ettiğini düşünüyordu. Usta sunucudan yardım isteyen Rabia stüdyoya geldikten sonra kendi ayıplarının ortaya çıkacağını da düşünmüyordu. Ama ölene kadar hiçbir sırrın gizli kalmamak gibi bir huyu vardır. Başarılı sunucu Fatih'i aramak için her taşın altına baktı. Annesinin babasının bütün E T S kayıtlarına bakıldı. Ama sadece ulaştığı Rabia Aydın'ın iddia edilen sevgilileriydi. Fatih'e dair hiçbir iz yoktu ve çok geniş çaplarda Türkiye'nin değil dünyanın her yerinde izlenen Esra Erol'a sayısız farklı ihbarlar geliyordu. Ve son günlerde gelen ihbar ve iddialar herkesi şaşırttı. Anne Rabia oğlunun ölmediğini savunuyordu. Haklıydı ve son günlerde Esra Erol'a gelen ihbarlar arasında olan Fatih Aydın'ın Almanya'ya kaçış sebebi herkesi şaşırttı. İddialara göre Fatih Aydın yasaklı madde kullanıp ve sattığı için suç işliyordu. Bu ortaya çıkınca Fatih Türkiye'yi terk, terk etmek zorunda kaldı ve Almanya'ya kaçarken de maalesef yakalandı. Bu ortaya çıkınca Fatih Aydın Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı ve Almanya'ya kaçak yollardan kaçarken yakalandı. Usta sunucuya gelen iddialara göre Almanya'da hapiste tutuklu bulunan Fatih Aydın için Esra Erol da konuya birkaç gün ara vermek zorunda kaldı. Bu iddiaların altının dolu olup olmadığı ise Esra Erol tarafından araştırılıp kesin bir dille canlı yayında açıklanacağı da söylenenler arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.